Diş eti tedavileri için geç mi kaldım diye paniğe kapılmayın. Diş eti enfeksiyonunun çözümü tabii ki vardır. Diş eti enfeksiyonunun en dikkat çeken belirtileri diş fırçalarken, bir şey ısırırken ve artık zamanla kendiliğinden oluşan diş eti kanaması olarak sıralayabilirim. Gözden kaçan diğer belirti ise ağız kokusudur. Yaşanılan bu durumun geçici olduğunu düşünüp ihmal edebilirsiniz. Fakat altında yatan en büyük sebep çok ciddileşen diş eti enfeksiyonudur. Dişlerinizde oluşan ve temizlenmeyen diş taşları, ağız hijyeninin ihmal edilmesi, etkili fırçalama yapamama ve diş ipi kullanmama gibi sebeplerle diş etlerinizde kanama olabilir. Sonucunda da dişlerde destek doku kaybı ile seyreden diş sallanması ve diş kaybı kaçınılmazdır. Daha öncesinde bir hekime başvurdum ama ona rağmen şikayetlerim devam ediyor diyorsanız doğru tedaviler uygulanmamış olabilir. Unutmayın, diş eti enfeksiyonunda erken teşhis ve doğru tedavi süreci sizi diş eti sağlığınıza kavuşturur. Gülüşünüz avantajınız olsun. Sağlıklı günler dilerim.